Patron! Patron! Bahriyeli Kemal'i gördüm.
Ne oldu?
Yola gelmiyor, ne dedimse kâr etmedi.
Bu herif canımı sıkmaya başladı.
Canını sıkacak ne var? Temizliği verin gitsin.
Hı, seni dinlesek dünyada adam kalmaz be!
Ezmeyenler ezilir, unutma bunu.
Bırak ukalalığı, her şeyin zamanı var. Bir kere de Ekrem Kaptan'la konuşalım bunu.
Bu geminin kaptanı benim. İşime kimseyi karıştırmam.
Pek o kadar değil. Sen fazladan işler yapmaya kalktın, hem de tehlikeli işler. Biz bunlara karıştık, mani olmak istedik. Ama sen bildiğini okudun.
Öyle yüksekten konuşma benimle. Duyan da seni geminin sahibi sanacak.
Sahibinin vekiliyim. Onun haklarını korumak vazifemdir. Onun için ihtar ediyorum. Ya hizaya girersin yahut Rıza Bey'e anlatırım hepsini.
Anlatacak ne varmış ki? Söyle, ne varmış anlatacak?
Ekrem Kaptan, uzatma lafı. Bu gemide kaçakçılık yapılmayacak.
Böyle konularda münakaşa edilmez Ekrem Kaptan. Kemal Bey haklı. İş hayatına prensipler ve namusluluk hakimdir. Bir işin içine namussuzluk girdi mi, o işten kimseye hayır gelmez.
Ama beyefendi...
Boşuna ısrar etme Ekrem. Artık burada işin yok. Muhasebeye uğra, hesabını kessinler.
Beni böyle işten çıkaramazsınız.
Kötü niyetini gördüğüm herkesi işten çıkartırım.
Beyefendi, gadre uğruyorum, ekmeğimle oynuyorsunuz.
Katiyen!
Kemal'le olan konuşmalarınızın hepsini duydum. Benim gemilerimde kaçakçılık yapılamaz.
Kim görmüş benim kaçakçılık yaptığımı? Bir delil var mı?
Konuştuklarınız kat'i delil değil mi?
Beyefendi, bu seferlik bıraksanız.
Lütfen karışmayın Kemal Bey. Ben kendi ekmeğiyle oynayanları katiyen affetmem. Ekrem Bey, rica ederim lafı fazla uzatmayın.
Peki Rıza Bey. Hakkımda olan kanaatinizi bir gün değiştirmeye çalışacağım.
İnşallah. Ben de memnun olurum. Bu akşam yemekte beraberiz değil mi?
Vay Bahriyeli, hoş geldin.
Selamünaleyküm millet, afiyet olsun.
Bugün bir çeyrek geç kaldın. Ben de şimdi çocuklara soracaktım seni. Sen gelmeden başlayamıyorum bir türlü.
Ben de fena alıştım hani, akşamları ayak başka istikamet bilmiyor.
Nur olun be kardeşim, anlarsın ya o biçim. Kediler de sirke içerse vay halimize.
Süt içtim, dilim yandı, alin amani.
Fazla kestin, ustura mısın mübarek?
Barometre fırtına gösteriyor.
Yeni yetişenler böyle oluyor, racon bildikleri yok.
Bana bakın delikanlılar! Şurada ağız tadından iki kadeh içeceğiz. Parazit yapıp keyfimize limon sıkmayın.
Ne yaptık moruk, tekerine taş mı koyduk?
Bak oğlum, dayalışıyorsunuz, yazık olur gençliğinize. İtliğe heveslenmeyin, adam olmaya bakın. Doğru değil yaptığınız.
Vay moruğa dikiz, doğru yolda dolmuş kâlığı yapıyor. Sen bizim işlere salat olacağına kapıcıya git de romatizmanı tedavi ettir.
Edepsizleşme ezerim.
Ispanak mı dedin?
Yuh be, sinek gibi gitti enayi ha! <laughs>
Buna Osmanlı tokadı derler, çabuk yola getirir adamı.
Geç bir kalem, sen tüm tokat olsan ne yazar be? Kafa ütüleme, otur yerine.
Anlaşıldı. Yuh olsun ervahınıza. Gençliği de kabadayılığı da berbat ettiniz. Yiğit adam silah çekmez.
Kolay gel abi.
Eyvallah, hoş geldin. Şu işi bitirivereyim.
Bir dakika.
Bu itlere iyi bir ders oldu. Hadi telimizi kurulayalım.
Eyvallah.
Biraz fazla hasar yaptı, kusura bakma Faik Usta.
Oh, canın sağ olsun. <laughs> Şerefe.
Şerefe. Köroğlu bekliyordur, gidelim oğlum. Hadi gir bakalım aslan parçası. Olur mu canım, olur mu, hadi geç.
Merhaba yenge.
Hoş geldin Ali, buyur.
İstemezdim böyle olmasını.
İstemeseydin olmazdı. Hiç olmazsa bu akşam geç kalmazdın. Tam 5 sene oldu müşterek hayatımız. Onun için hazırlamıştım bunları.
Özür dilerim, ne olduysa meyhanede oldu.
Ne vardı bu gece uğramasaydın?
O kadar alışmışım ki... Ali sen otur, ben şunları çıkarıp bir rahatlayayım.